Efe gayre dinillahi yebğun. Allah'tan başka, Allah'ın dininden başka din mi talep ediyorlar, arıyorlar? Ve lehu, halbuki esleme men fis semavati vel ard. Gökte ne varsa, yerde ne varsa her şey Allah'a teslim olmuş. Allah'a boyun eğmiş. Onun <clears throat> rububiyetini kabul ettiği halde siz Allah'tan bir din gelirse kabul edeceğinizi söylediğiniz halde Allah'tan başka din mi arıyorsunuz? Allah'ın gönderdiği dinden başka, Kur'an'dan, İslam'dan başka yol mu arıyorsunuz? Halbuki göktekilerin hepsi Allah'a itaat ediyor. Yerdekilerin her şeyi Allah'a itaat ediyor. Yani Allah Celle Celaluhu yaz gelecek diyor, yaz geliyor. Kış gelecek diyor, kış geliyor. Efendim baharda tabiat çiçeklenecek, çiçekleniyor. Bir yumurta canlanıyor, içinden civciv çıkıyor. Efendim bütün canlılar hayat devam ettiriyor. Elinde olan bir şey yok. İnsan, efendim kainat, bütün canlılar, her şey bir gökteki yağan yağmur suları sel oluyor. Toprağın içerisine giriyor. Toprağın içerisinde bir sene falan dolaşıyor. Ovalar basık olduğu için ovaların altlarında dolaşıyor. Dağların içerisinde boşluk olduğu için Allah ilahi hükümleriyle yaratmış. Ovalarda oluşan o basık yerlerde basınç oluşuyor. Birbirlerine bastıran sular bu sefer yukarıya doğru dağlara 2 kilometre, 3 kilometre yukarıya çıkıyor. Şimdi dağlara suyu çıkartmak ağır cisim olduğu için zordur. Mevla bu sistemi kurmuş. Dağların tepesine sular çıkıyor. Oradan aşağı doğru aktıkça dağlar da hayat buluyor. Aşağıdaki vadilerde hayat bulmuş oluyor. İşte Allah göklere de, yerlere de, dünyaya da tavan ev kerha, istese de istemese de boyun eğdirmiş ve vazifesini canlı da olsa, cansız da olsa Allah'ın kainatında bir ilahi döngü, çark dönüyor. Her şey Allah'a boyun eğmiş vaziyette yaratılış gayesine uygun hareket ediyor. Bir arslanın pençesi var, tilkinin pençesi yok. Arslan gidiyor avını yapıyor, yiyeceğini yiyor, kenara çekiliyor. Efendim tilki de diyor ki Allah sana pençe verdi, sen avladın, kalanları da ben yiyeceğim, çekil bakalım diyor. O da onu yiyor. Denge sağlanıyor. Mevla onu söylüyor. Her şey Allah'a teslim olduğu halde siz niye Allah'a teslim olmuyorsunuz? Adam diyor ki ben istediğimi yaparım. Yapamazsın. Sen Allah'ın mülkünde yaşıyorsan can senin değil, göz senin değil, el senin değil. Sana ait olan ne var? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey sana ait değil. Hidrojenle oksijeni, yakıcıyla yanıcıyı, dünyanın en iki tane tehlikeli maddeyi, yanan ve yakanı bir araya getirmiş, söndüren su olmuş. Bunu sen yapmadın. Bunu Allah yaptı. Allah'ın mülkünde yaşıyorsan, yani bir sarayın içerisinde bir zengin bir adamın köşkünde duruyorsun. Ben burada istediğimi yaparım. Yapamaz. Buranın sahibi sen değilsin. Buranın bir efendim yetkilisi var.
Bizde güneş senin değil, ay senin değil, yer senin değil, gök senin değil. Efendim bir çamurdan çilekleri, patlıcanları, domatesleri yaratan veya yapan sen değilsin. Sen istediğini yapamazsın. İstenileni yapmak durumundayız. İşte Rabbimiz bize benim dinimden niye döndürüyorsunuz kendinizi? Niye başka tarafa dönüyorsunuz? Hemen cevaben diyor ki göktekiler, yerdekiler her şey bana itaat ediyor. İsteyerek istemeyerek de olsa itaat. Ve ileyhi yurcaun. Sonuç siz de Allah'a dönecek, hesabınızı vereceksiniz. Allah aklımızı başımıza toplayıp güzel itaat edenlerden eylesin.